Arkadaşlar merhaba, ÖĞRETEN ÖĞRENCİ kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 10. sınıflar için Almanca dersinin 6. ünitesi veyahut 2. ünitesine geçiş yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. Zaten bahsetmiştik. Müfredatta 6. ünite olarak geçiyor. Fakat 10. sınıfın 2. ünitesi, 9 ve 10. sınıfı birleşik olarak aldıklarından dolayı biz buna MEB'in kitabında 6. ünite diyor. Fakat biz buna 2. ünitede diyebiliriz. Peki hocam bu dersimizde neler göreceğiz? Bu dersimizde arkadaşlar ayları göreceğiz, yılları göreceğiz. Bunlarla alakalı kelimeleri göreceğiz ve böyle sınavda çıkabilecek veyahut sınavda çıkabilecek doğru soru kalıpları, cümle kalıpları ve kelimelerden bahsedeceğiz. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. Bütün mevsimlerin artikelleri der'dir arkadaşlar. Bunu hemen hafızanıza atın. Şimdi aylar konusuna geçiş yapmış bulunuyoruz. Nedir bu aylar? Der Monaten yani aylar. Der Januar Ocak, der Februar Şubat, der März Mart, der April Nisan, der Mai Mayıs, der Juni Haziran, der Juli Temmuz, der August Ağustos, der September Eylül, der Oktober Ekim, der November Kasım, der Dezember Aralık. Fark ettiyseniz bunlar İngilizce'deki aylar ile çok benzerler arkadaşlar. Eğer İngilizce'deki ayları biliyorsanız burada zaten direkt ezberlemişsinizdir. Çünkü sadece birkaç tane harf değişikliği var. Eğer İngilizce'deki ayları bilmiyorsanız geçmiş olsun. Şimdi hem Almanca'daki hem de İngilizce'deki ayları lütfen ezberlemeye başlayın. Geçelim mevsimlere. Ne varmış bu mevsimlerde? Yaz, kış, ilkbahar ve sonbahar olmak üzere 4 mevsimden oluşuyor diye hatırlatma yapmama bile gerek yok. 4 mevsimi göreceğiz arkadaşlar. 4 mevsimden ilkbaharla başlayalım. Neymiş bu ilkbahar? Der Frühling yani ilkbahar demek. Mart, Nisan ve Mayıs aylarını tabii ki de kapsıyor. März, April, Mai. Ne bunlar? İlkbahardaki aylar. Peki hocam bu ilkbahardaki aylar ile ilgili neler bizim karşımıza çıkar? Şuradaki kelimeler arkadaşlar. Buradaki kelimeleri kesinlikle ezberliyoruz. Schneien, parlamak. Ondan sonra bakın buradaki kelimeler zaten burada cümle olarak verdik size. İsterseniz önce cümleleri bir okuyalım.
Im Frühling blühen überall die Blumen. Ne demek bu? İlkbaharda her yerde çiçekler açar diyorum. Bakın şurada im kullandım. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Hani ben burada ilkbahar kelimesini kullandım ya. İlkbaharda, ilkbahar ayında demek için bunu getiriyorum. Zaten aşağıda örneklerle pekiştireceğiz. Hiç merak etmeyin. Geçelim diğer örneğimize. Das Wetter wird wieder warm. Ne demek bu? Hava tekrardan ısınır demek. İsinir. Hatta isinir. Her yer yeşildir ne demek? Alles ist grün. Her yer yeşildir. Geçelim yaza. Der Sommer yani. Tabii ki de burada da yine Juni, Juli und August. Şu ne demekti? Tabii ki de V demekti, değil mi? Örnek cümlelerimiz nelermiş hocam? Şunlarmış. Die Schüler haben Sommerferien. Öğrencilerin yaz tatili vardır. Ondan sonra die Tage sind lang. Günler oldukça uzundur. Wir machen Sommerurlaub. Bu ne demek? Yazın tatil yaparız demek. Geçelim sonbahara. Örneklere direkt geçiyorum. Tabii ki de yine sonbaharda September, Oktober und November ayları var. Es wird wieder kalt. Hava yeniden soğur. Die Blätter fallen von den Bäumen. Yapraklar ağaçlardan dökülür. Die Blätter verändern ihre Farbe. Yaprakların rengi değişir gibi bunlar oldukça sık kullanılıyor arkadaşlar. Tabii ki de yağmur yağar gibi kelimelerde ne olacak? Sınavlarımıza karşımıza tabii ki de çıkacaktır. Geçelim kış ayına. Şimdi kış ayındaki örnek cümlelerimize bakalım. Es ist sehr kalt und es schneit. Hava çok soğuktur ve kar yağar demek. Hatta şuraya da kar yağar ne demek onu yazalım. Schneien. Bu kar yağmak demek arkadaşlar. Kar yağar. Tamam mı? Ondan sonra başka ne diyebiliriz? Bir de şunu yazalım. Belki bunun anlamını bilmiyorsunuzdur. Bu da arkadaşlar yapmak, inşa etmek demek. Tamam mı? Yapmak, inşa etmek demek. Kardan adam yaparız. Kardan adam inşa ederiz diyorum yani. Bakalım onun telaffuzu nasıl oluyormuş? Wir bauen den Scheinmann.
Kardan adam yaparız demek. Wir fahren im Winter Ski. Kışın kayak yaparız demek. Die Tage sind kurz. Günler oldukça kısadır demek. Bu şekilde ayları bitirmiş bulunuyoruz. Fakat ne olacak tabii ki de oldukça önemli kelimeleri, bizim sınavda karşımıza neler çıkacak hocam dediğimiz kelimeleri burada toparlamış bulunuyoruz arkadaşlar. İşin özü aslında bu. Sizin yapmanız gereken şey ne sınavdan yüz almak için? Hocam ben sadece sınavdan yüksek not alayım yeter diyorsanız burayı ezberliyorsunuz, ayları ezberliyorsunuz, yılları ezberliyorsunuz, gerisine karışmıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bir de eğer çok ille de her şeyi bileceğim derseniz oradaki cümle kalıplarını bakabilirsiniz. Es ist sonnig. Hava güneşli. Es ist windig. Hava rüzgarlı. Es schneit. Kar yağıyor. Es regnet, yağmur yağıyor. Es ist warm, warm, hava ılık. Es ist heiß, hava sıcak. Es ist kühl, hava serin. Es ist kalt, hava soğuk demek arkadaşlar. Bu şekilde ne yaptık? Dersimizi bitirdik. Fakat ben ne dedim az önce? İmle alakalı şeyleri bahsedeceğim dedim. Arkadaşlar biz mesela şu mevsimde ya da şu ayda gibi zaman ifadeleri kullanacaksak arkadaşlar ayların veyahut mevsimlerin önüne in dem ya da bunun kısaltılmış hali im edatını getiririz. Mesela hocam bizi bir örneğe boğ derseniz şu şekilde örnekler verelim. Mesela ben im Sommer dersem bu yazın demek. Yaz mevsiminde demek arkadaşlar. Yaz ayında, tamam mı? Ama yaz mevsiminde demek. Ne yaptım? Başa im getirdim. Mesela bir de aylardan örnek verelim. İm yazdım. Sonra da ne yazalım? Mesela Ocak ayında olsun. Januar. Bu ne demek arkadaşlar? Ocak ayında demek. Eğer ben şunu tek kullanırsam Ocak demek. İmle beraber kullanırsam Ocak ayında şeklinde anlamı oluyor arkadaşlar. Bugünlük dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.